İyi günler. Hayırlı olsun.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Fatih Projesi'nin ilk uygulamasını Sabahattin Zaim Anadolu Öğretmen Lisesi'nde gördü.
Allah bana ne hediyeler yapmışlar.
Ziyareti renkli görüntülere sahne oldu.
Öyle mi?
Kızı Sümeyye Erdoğan'la birlikte sınıfları gezen Başbakan Erdoğan, bir öğrenci gibi sıraya oturup akıllı tahtadan verilen ilk dersi dinledi.
İçerisine gönderdiğimiz zaman ise molekülleri halinde dağılıyor. Yani iyonlaşarak.
Öğretmen ve öğrencilerin yeni teknolojiye çabuk uyum sağladığı gözlendi. Başbakan Erdoğan öğrencilere kendi öğrencilik dönemlerini örnek verdi ve nereden nereye geldik diye konuştu.
Hakikaten yetmiş beş kişi sınıfta, tabii bu sıralarda üç kişi oturuyor. O çileli dönemlerden geldik.
Ancak en renkli görüntüler ana sınıfında yaşandı.
Evet. Çocuklar nasılsınız?
Genellikle başbakanı bir anda karşılarında görenler şaşırırdı.
Ben de sizi görünce çok iyi oldum.
Ancak bu kez şaşıran Başbakan Erdoğan oldu.
Ben, ben hediyeler gönderdim. Aldılar mı hediyelerimi?
Minik öğrenciler bir anda başbakanın etrafını sarıp ona kağıttan yaptıkları çiçekleri hediye etti.
Allah!
Minik öğrencilerin akıllı tahtaya çok çabuk alıştığını gören başbakan memnuniyetini onları alkışlayarak gösterdi.